Ee, sevgili öğrenciler, e, kalıtım ünitesine devam. onuncu sınıf biyoloji dersi, ikinci ünite, kalıtım iki, Mendel'in çalışmaları. Mendel çalışmalarını bezelyeler üzerinde yapmıştır. Nedeni ise kolay yetiştirilmesi, farklı karakterlerle gözlem yapması, kendi kendini döllemesi ve yetiştirilmesi kolay için bezelyeleri seçmiştir. E, bu çalışmalarda gametleri bilmek gerekir ve gamet çeşidini hesaplamak gerekir. Bağımsız genlere sahip olan bireylerin oluşturdukları gamet sayısı iki n'le hesaplanır. N burada karakter sayısı. Buraya baktığım zaman homozigot, heterozigot. Burada tek bir karakter göründüğü için bir çeşit. Burada farklı karakter göründüğü için iki çeşittir. Mendel kanunları. Birincisi karakterlerin birleşmesi kanunu. İki farklı arıdölün çarpazlaşmasıyla oluşur. Burada düzgün tohum, buruşuk tohum. Düzgün baskın olduğu için büyük harfle yazılmıştır. Çekinik olduğu için küçük harfle. Gametler alınıp çarpazlama sonucunda F bir kuşağı elde edilir. Fenotipi baktığım, baktığımız zaman düzgün karakter görünür çünkü baskındır. Genotipini baktığımız zaman her iki karakter de vardır. Hem buruşuğun hem düzgün tohumun. İki, karakterlerin gizli kalma kanunu. E, karakterlerin gizli kalma kanununda baskın özelliğini gösterir. Çekinik karakter ise gizli kalır ama özelliğini kaybetmez. Kalıtsal olduğu için nesilden nesile aktarılır. Üç, karakterlerin ayrılması kanunu. Heterozigot kendi arasında çaprazlama yapıldığı zaman karakterler ortaya çıkar ve F iki kuşağı dediğimiz kuşak elde edilir. Buraya çaprazlama sonucuna baktığımız zaman örneğin burada arı döl, arı döl, bunlar melez döldür. Buraya baktığımız zaman düzgün, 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 buruşuk. Üç tane düzgün, bir tane buruşuk çıkar. Genotipi ise yüzde ellisi arı döl, yüzde ellisi ise melez döl ortaya çıkar. Konuyu pekiştirmek için bir soru yapmak gerekir. Homozigot yeşil bezelye ile homozigot sarı bezelyenin çaprazlamasıyla birinci kuşak ve ikinci kuşak nasıl olur? Buraya baktığım zaman gametleri aldım. Yeşil ve sarı renk. Fakat yeşil baskın olduğu için büyük harfle birinci kuşak elde ettiğimizde fenotipi yeşil görünür çünkü baskın karakterdir. Genotipi ise her iki karakteri de taşır. Hem yeşil hem sarıdır. Bu da melez çıkar. Melez döl çaprazlandığı zaman F iki kuşağı elde edilir. Buraya bakıyorum, yeşil bezelye, yeşil bezelye, yeşil bezelye, sarı. üçe bir oranda çıkar. Genotiplerine baktığım zaman arı döl, arı döl, melez döl, melez döl. O zaman yüzde ellisi arı, yüzde ellisi melez döldür.